Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçiler, Güneş ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarımız sizler için 16-22 Mayıs 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. İlişki durumu veya aşk. Bakalım. Evli olan ikizler gündeminiz, durumunuz şu an. Evli olmayan stabil ilişkide olanlar. Karmaşık durumları olanlar, kafası karışık üçlü dörtlü ilişkiler. Yalnız olan flört eden, ayrı küs olup barışmak isteyenler. Gidişatta ne olacak? 16-22 Mayıs 2022 ikizler gidişat. Evli olanlar, stabil ilişki, karmaşık durum, yalnız flört, ayrı küs. Sonuç 16-22 Mayıs 2022 sonuç. Evli, ilişkide olan, karmaşık durum, flört eden yalnız veya küs olanlar. Şimdi arkadaşlar ne görüyoruz? 9 kupa yeme, içme, kutlama. Birkaç insan masa etrafında toplanmış insanlar var burada. Çevremizle bir araya geliyoruz. Arkadaşlarımız, dostlarımız, tanıdıklarımız veya bir kutlama durumumuz. Ve ortada ne görüyoruz? Joker, yeni başlangıç, sıfırlanma, yenilenme ya da fingir bir arkadaş görüyoruz burada. Herkese mavi boncuk kuşlar uçuruyor ve burada bir uzaklaşma, bir gidiş var. Bu artık kimde nedirse genel enerjimiz budur. Evli olanlar gizli gizli yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler, gizemli bir durum, sessizlik olabilir. Ya da olgun bir kadın var burada. Bu kadın her şeyi kontrol altında tutmaya çalışıyor ama bunu gizli yapıyor, sessiz yapıyor. Bu siz kendinizsiniz. Karmaşık durumu olanlar buraya bakın. Burada her şey yolunda olan insanlardır. Kayınvalideniz olur, anneniz olur ya da kadınlar, bu sizin kendi enerjiniz olur. Ama burada gizli gizli bir durum var. Yani gizemli bir durum var. Gidişatta değnek ası var. Çok güzel bir enerjidir. Muhteşem bir başlangıçtır. Libido yükselmesidir. Aktifliktir, harekettir, mutluluktur. Pozitif enerjidir ve kocanız böyle sağlam taş gibi duruyor. Arkanızda sorumluluk alıyor. Biraz diktatör bir insandır. Dediğim dedik, istediğini yapan bir insandır. Erkekler, bu sizin kendi enerjinizdir. Bazılarınızın eşi Koç burcu olabilir veya aktif, hareketli, canlı gidişatta böyle bir istekli olacak ama sonuç olarak bir baskı, bir kontrol, bir ego yükselmesi veya Narsist bir duruş sergileyebilir ya da dediğim dedik, istediğini yaptırma durumu var burada. Kadın sessiz, sakin, olgun, erkek sorumluluk alan, söylediğini, istediğini, dediğini yaptıran ve aranızda da güzel bir enerji var. Güzel. Beğendim sizi. Şimdi stabil ilişkide olanlar bir netleşme, bir sonuç, bir hasat toplama, bir bekleme durumu var burada. Ya ilişkiyle ilgili bazı durumları artık böyle bir toparlayıp bir kenara bırakıyoruz. Bir netleşme lazım bize ya da bir şey kesip atıyoruz. Travmatik durum da olabilir bu. Evet, travmatik durum dedim. Ne geldi? 3 kılıç geldi. Arkadaşlar burada iki erkek bir bayan var. Bir bayan iki insan arasında kalmış olabilir ya da burada bir can yakıcı durumlar var. Erkeğin birisinden vazgeçmiş durumda kalmış olabilir bayan. Diğer erkek de yani bilmiyorum artık. Daha böyle bir sağlam ayakta duruyor. Kadın niyeyse bu yerde yatan ölmüş artık, onun için üzülüyor, ağlıyor. Bu ikiniz arasında yani stabil ilişkide olanlar bir kıskançlık, bir üçüncü şahısların ilişkiye karışması, bu illa başka insanlar değil. Bu karmaşık durumu olanlar buraya bakın. Bu sizin ne bileyim yakın arkadaşlarınız, gereksiz yere bir kıskançlık, ondan sonra güvensizlik ya da akrabalarınız, kardeşiniz, her kimse birisi karışıyor olaya ve burada bir üç kılıç var. İşte kılıçları yedim, kalbime saplandı. Bu daha çok erkekler için geçerlidir. Kadın evet üzülüyor, ağlıyor ama erkeklerden birisi yerde yatıyor. Sonuç olarak burada bir tılsım prensi yine de toparlayacaksınız. Bu üzücü durumdan sonra, bu tartışmadan, bu bitişten, bu kavgadan sonra tekrar birisi gelip sizin kapınızı çalacak tuk tuk diye. Yani bu sizin partnerinizdir. Yani çocuklar varsa, ortak çocuklar varsa ya da genç birileri varsa onlar size gelebilir ya da siz birisinden af dilemek için birisinin kapısına dayanabilirsiniz ya da bu bir başlangıcıdır, tekliftir, yazışmadır, haberleşmedir bu sıkıntılı durumdan sonra. Karmaşık ilişkisi olan ikizlerimiz. O burada her şey yıkıldı, dağıldı, döküldü. Zaten burada bir gidiş vardı. Kule, ani şok bir olay var, bitiş var, ayrılık var, kaos var, ortalık karışmış, yangın yerine dönmüş. Her tarafta bir kıyametler kopuyor. Niye? Gidişatta ne oluyor burada? Bakın 3 tane bayan ve bir erkek var. Bu erkek ne yapıyor? Gizli gizli arkasına bakıyor. Bakın beni gören var mı?
Yani daha dikkatli bakacak olursanız bakın 3 tane bayan var. Bu bayanlar her zaman bu insanı beklemeye hazır bir yerdeler. Yani bir mekan, bir ev her neyse. Bu erkek de gizli gizli bakın arkasına bakıyor. Beni gören var mı diye. Bu eve girecek, bu mekana girecek. Sonuca bakalım. Kupa Kralı. Evet arkadaşlar, bu insan bir küslüğünüz, ayrılığınız falan vardıysa karmaşık ilişkisi olanlar, bu insan tekrar gelecek sizin hayatınıza ve yine de kupayla geliyor. Yani sadece kendisini tatmin etmek için, sadece kendisini mutlu etmek için. Yani geldi, işte eğlendi, keyfin, yani bir keyiflendi, çekti gitti. Çünkü kuyruğu var bu insan, tutarsız insan, güvensiz insan. Yani hiç bunun evet küstü şimdi geldi beni çok seviyor falan. Hayır, bu insanın size geldiği gibi gittiği başka evler de var, başka kadınlar da var. Karmaşık ilişki bu zaten, adı üzerinde birden fazla insan var bu ilişkide. Küstünüz, kavga ettiniz, tartıştınız. Bu gidip başka bir yere de gidebilir bu insan, bu erkek. Başka kadınlara da, yani başka evlere, başka mekanlara, başka ilişkilere de gidebilir ve arkasında da böyle bir arkasında kolluyor. Acaba duyan var mı, gören var mı? Gizli saklı giriyor bu mekanlara. Yani sonuç olarak da Kupa Kralı yine erkekler, bu sizin kendi durumunuzdur. Öyle kupayla her yere. Kadınlarımız gelse bile bu insan sizinle barışmak için, söylediğim gibi bu insanın gizli saklı bir durumları var ve size bir güvenceyle gelmiyor bu insan. Yine de bir kupayla geliyor. Evet, gelir gönlünüzü alır. Boş boş işte ben seni çok seviyorum, şöyledir böyledir der ama kuyruk var burada, unutmayın. Yani kaygan bir tiptir bu. Bazılarınızda su grubundan yengeç, akrep, balık olabilir bu insan. Bazılarınızda da sevgilidir bu. Yani kocanız değil, sevgilinizdir. Şimdi flört edenler, yalnız olanlar. Bence siz hiç flört etmeyin. <laughs> Takip var burada arkadaşlar. Güvensizlik, inamsızlık. Evet, sizden yaşça küçük insanlar gündeme gelebilir, hayatınıza gelebilir. Ama bu insanlar çocuk karakterli insanlardır. Yani 30-40 yaşında da olsa çocuk tipli bir insanlardır. Bunlar içlerinde hep inamsızlık, güvensizlik, kuşkular var. Nitekim sizde de aynı şeyler olabilir. Yani burada bir bilgi toplamak, takip, birbirlerini takip etmek veya inceden inceden bir laflar sokmak var. Gidişte de kule geldi arkadaşlar. Burada bir bu takip veya boş boş konuşmalar veya birbirine laf sokmalar ya da haber bilgi toplamalar, bunlar bitiyor, yerle bir oluyor artık. Bu durumdan çıkıyoruz ve hayatımızın kontrolünü kendi elimize alıyoruz. Erkekler için bu siz kendinizsiniz. Her şeyi, her durumu kontrol altında tutuyorsunuz. İstediğiniz şekilde yönlendiriyorsunuz, manipüle ediyorsunuz. Kızlarımız sizin hayatınıza istediğini yaptıran bir erkek gelebilir. Yani manipüle eden bir insan gelebilir hayatınıza. Ya da flört edip ayrıldınızsa, bir tartışma çıktı aranızda, ayrıldınızsa Bir başlangıç olabilir ama dediğim gibi bu insan sevgiyle, aşkla veya bir güvenceyle gelmiyor. İşin içinden çıkmaya çalışıyor. Yani sudan kuru çıkmaya çalışıyor. Ayrı yalnız olanlar küsmüş, ayrı yalnız değil de yani küsmüş ayrılmış olanlar. Evde oturmuş bekliyoruz. Hiçbir acelemiz yok. Karşı tarafta bekliyor olabilir. Siz de bekliyor olabilirsiniz. Taraflardan birisi evli olabilir. Kendi evinde rahat böyle oturmuş çimlere yayılmış. Ya da siz bekliyorsunuz. Gidişatta adalet geldi. Büyük arkanadır. Yani doğru olan nedirse o şekilde karar verilecek. Kadınlarımız ölçüp biçip tartacaklar, lazım mı değil mi? Ben bu rahatımı, düzenimi bozayım, tekrar aynı sıkıntıları yaşayayım diye. Kadınlar, erkekler düşünecekler, ne yapsam bu kadına adaletli bir şekilde davransam diye. Engel var aranızda, ben burada bir barış görmüyorum. Erkekler her ne kadar ellerinde çekiçle bu duvarı yıkmaya çalışsalar da bence aşamayacaklar bu durumu. Çünkü önlerinde duvar var. Biri birisini engellemiş olabilir. Artık kim engellemiş orasını bilemeyeceğim. Yani hak, hukuk tartışma var, mahkemelik durumlar var, ev, aile ve bir engelli bir durum var aranızda sevgili ikizlerimiz, yani ayrılmış olan ikizler. Sonuç olarak önümüzde duvar var. Duvarı aşmamız için bize bir güç, cesaret lazım. Erkek buna hazır ama önünde duvar var. Şimdilik aşamıyor o durumu. Evet sevgili ikizlerimiz, şimdi bu gidişatta genel olarak böyle baktığımızda gizli bir durum sonlanıyor. Ondan sonra kule yıkılıyor, dağılıyor her şey. Bir takip durumu ya da çocuklar devreye giriyor, gündeme geliyor ve bir bekleme durumu. Burada başlangıçtan sonra bir can sıkıcı olaylar var. Birkaç insanın olaya karışması var ve kule yıkılıyor her şey ve adalet devreye giriyor. Erkek burada çok sağlam, stabil duruyor. İki insan var burada. Bir o kapı, bir bu kapı diye bir gitgeller işin içinden, yani sudan kuru çıkmaya çalışmalar ve sonunda kendisi de kendisini böyle bir engelli duruma sokmuş olabilir. Yani zorlu bir enerjiye. Onun dışında iki tane kule var. Dikkatli olmanız lazım. Adalet var. Dikkatli olmanız lazım. Yani kim yanlış yapıyorsa, kim sıkıntı yaratıyorsa bu kule gelecek. Her şeyi yıkıp dağıtacak. Yalan dolan gizli saklı olaylar nedirse yıkılacak. Ondan sonra her ne kadar işin içinden çıkmaya çalışsa da birileri, burada adalet herkese hak ettiğini verecek. Yani temiz olan, düzgün olan, stabil olan evliliğinde, ilişkisinde olmayanlar için böyle bir engelli bir duvar getirecek adalet. Evet sevgili İkizler Burcumuz, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.